Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Putin, Batı Rusya'yı parçalamak istiyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, NATO'nun kendilerini yenilgiye uğratmak istediğini vurgulayarak, Batı önce Rusya'yı ayrı ayrı küçük parçalara ayırmaya, itip kakmaya ve kendi kontrolü altına almaya çalışıyor, dedi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Moskova Kremlin Putin programı için gazeteci Pavel Zarubin'e röportaj verdi. Batılı ülkeler ile yaşadıkları gerilimi anlatan Putin, Batılı ülkelerin Sovyetler Birliği'nden sonra Rusya'yı yıkma amacı taşıdığını savunarak, Batı'nın tek bir amacı var. Eski S S C B'yi ve Rusya Federasyonu'nu dağıtmak, sonra Rusya'yı sözde medeni halklar ailesine kabul edebilirler. Ancak Batı önce Rusya'yı ayrı ayrı küçük parçalara ayırmaya, itip kakmaya ve kendi kontrolü altına almaya çalışıyor, dedi. Rus halkının birlikteliğine vurgu yapan Putin, halkımızın birliği, bir mecaz ifade değil, bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Rusya halkı birleştiğinde, birlik olduğunda eşi benzeri yoktur. Bu birlik, tüm başarılarımızın ve tüm zaferlerimizin ana şartıdır, ifadelerini kullandı.